Arsız Stayla 2014 Şanlıurfa Suruç. Merhaba güzelim, merhaba sana. Hatırlar mısın? Bana seni seviyorum dedin. Ama yalan sevgi verdin be zalim, yalan yalan. Arsız seni bu kalbinde saklamış. Ama sen ise bir kere değer vermedin ki bu arsıza. Söyle gurbet gözüme, arsıza ne çare ne çare. Birden uykuya dalmışım. Bir arkadaşım bugün geldi yanıma. Arsız kalk dedi, sevdiğin gitti ellere. Of, birden dünyam yıkıldı. Yine sen geldin aklıma. O vakit koştum, geldim sana. Ne olur gel evimize gidelim dedim. Ama sen dedin ki elin piçiyle mutluyum. Birden zoruma gitti yarim. Onları benden iyi mi buldun? Benden iyisini mi bulacaktın? Söyle gurbet gözüm, acınacak halde misin? Of, bir de bir notu bırakmışsın. Beni bir daha arama sorma. Unut gitsin. Her şeyi burada bitsin diye yazmışsın. Of of, kim bilir ne hallerdesin, kim bilir hangi köşe bucak bir yerdesin. Yalvarsam koşup yanıma gelir misin? Beni eskisi gibi sever misin? Pişmanlığımı görüp gözlerime bakıp affeder misin? Sensiz bir ölü gibi gülüm desem döner misin? Söyle, döner misin? Yar, ağlama ne olur. Demişsin ki herkes yerini bulmuş, ellere tozup yazar. Sen benim olmasan da değerimsin arsız demişsin. Arsız Stayla.